Doldur küfeye, haydi yükle eşeğe.
Haliliye Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren psikolojik danışmanlık ve diyetisyen birimine bağlı psikologlar, öğrencilere yönelik düzenledikleri etkinliklerle hem bilgilendirici hem de eğlenceli bir gün geçirmelerini sağlıyor. Bu kapsamda geliştirilen okul ziyareti sırasında öğrencilerle bir araya gelen psikologlar, hijyen kuralları ve hayvan sevgisi gibi önemli konularda bilgilendirme yaptı.
Nedir hijyen?
Ee, sonra e, sabun, fırça, banyo.
Ha? Evet. Evet, sen çok zeki bir çocuksun.
Program süresince çocuklar için müzik dinletileri, boyama atölyeleri ve çeşitli oyunlar düzenlenerek onların eğlenceli ve öğretici aktivitelerle keyifli vakit geçirmeleri sağlandı.
Tuvalete girdikten sonra ellerimizi sabunla yıkıyoruz. Ve el yıkamanın bir kuralı var, yirmi saniye. Hem de çok mikrop, çünkü ellerimiz en çok ağzımıza ve burnumuza, yüzümüze temas ettiğimiz yerler, tamam mı?
Biz de size hayvanları, bitkileri nasıl koruruz onları anlatacağız. Anlaştık mı? Haliliye bölgesinin tüm kırsal ekiplerine ulaşmaya çalışıyoruz. Tüm kırsala inmeye çalışıyoruz. Tüm öğrencilerimize çeşitli eğitimler, seminerler, eğlenceler düzenleyip onların yanlarında olduğumuzu gösteriyoruz. Haliliye için canla başla diyoruz. Teşekkür ederiz.
Öncelikle buradan Haliliye Belediyesi ve Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ederiz. Ee, psikolojik danışmanlar tarafından talep ettiğimiz e, temizlik, temizlik, ya hijyen, daha sağlıklı olmak e, gibi konularda bize ücretsiz destek sağladıkları için çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz, ayağınıza sağlık, çok sağ olun.